Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bu videomuz jQuery ile kayan içerik yapımı hakkında olacak. Ve bu video içerisinde jQuery'yi, jQuery UI'yi, jQuery Ajax'ı ve PHP'yi kullanacağız. Yani dinamik olarak aslında kayan içerik yapımını göreceğiz. Ve ben kolaylık olması açısından dersimizin aşamalarını yazdım. HTML, CSS, jQuery, Ajax, Extra vesaire gibi. Bu yapıya uyarak dersimizi bitireceğiz inşallah. Bu dersi biri daha istemişti PROTOTURK üzerinden. Umarım ona da yardımcı olur, faydalı olur. Bilmiyorum bu tarzda bir şey mi istedi ama aklıma gelen bu. Şimdi ilk olarak HTML yapımızı oluşturalım. Menü ve içeriğimizi oluşturacağız. Bu arada lokalde çalışacağız. Ben htdocs altında ders klasörüne bir gireyim. Evet. City CSS'i açalım. Bir de City CSS dosyam var benim. Menü hemen oluşturalım. Sınıfı menü olan bir div. İçerisinde ul li'lerden oluşan bir menü. Ne diyelim? Ana sayfa diyelim. Hakkımda diyelim. Ve iletişim diyelim. Bir de content alanımız. Content. Evet, burası da içeriğimizin yer alacağı alan. Şimdi HTML body'yi hemen sıfırlayalım. Height diyelim %100, margin auto, font diyelim 14 piksel, 20 piksel, Arial diyelim. Daha sonra kullanacağımız UL var. H1 olabilir, belki P olabilir. Form taglarını vesaire kullanmayacağız. Onları sıfırlamıyorum o yüzden ben hiç. Padding 0, margin 0, list style none, border 0 diyelim. Hatta evrensel seçiciyi de kullanabiliriz. Çok önemli değil şu an. Evet, sıfırladıktan sonra ne yapalım? Açıklamalarımızı yazarak hemen menümüzü oluşturalım. Menü arka plan rengi, background'u siyah olsun. Ve overflow hidden olsun. Çünkü ben li'lere float left vereceğim için taşmasın. Düzgün dursun yani bu şekilde. Menü UL A diyelim. Önce yazısının rengini beyaz yapalım. Daha sonra kalın yapalım. Font weight bold olsun. Padding diyelim. 7 piksele 20 piksel olsun. Hemen bir göz atalım. Evet, şu an menümüz bu şekilde. Display block verelim hemen.
Burayı o zaman 10 piksel yapalım. Daha güzel dursun. Hatta 15'e 30 piksel bile yapabiliriz. Evet, böyle ama şurası 25 piksel olsun. Bu arada A'ya da text decoration none dersem tamamdır benim işim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de menü UL'nin aktif class'ını yapalım. Yani hangi sekmede ise oranın rengini değiştirelim. Background'ını mesela ne yapabiliriz? 5 5 5 yapabiliriz. Hemen bir aktif class'ı verip bakalım. Evet, güzel güzel ama 5 5 5 değil de 3 3 3 belki daha tatlı durur. Evet, aynen. Bu şekilde durabilir. Tamamdır arkadaşlar. Menümüzü yaptık. Menümüzden sonra content alanımız. <laughs> Bu dersin ta başlangıcında şey yapmıştım ama tamam, kayboldu. Güzel. Content yani içerik alanımız. İçerik diyelim biz Türkçe olarak. Şimdi contentimizi de belli sınırlar çerçevesinde yapacağım. Ben atıyorum 700 piksel genişliği olan ve 400 pikselde yüksekliği olan bir content yapacağım. Arka planı efendim işte DDD olsun. Hemen bakalım. Bu şekilde çok koyu oldu. Açık olsun. Evet, bu şekilde daha iyi. Position diyeceğim. Up ya da fixed diyelim. Fixed. Sabit diyeceğim. Top 50 yüzde. Left 50 yüzde. Zaten içeriği ortalamayı ben CSS ipuçlarında göstermiştim sizlere. Margin top. Margin top'u ne vereceğim arkadaşlar? Eksi 200 piksel, yani yüksekliğin yarısı kadar. Aynı şekilde margin left'i de eksi 350 piksel, yani genişliğin yarısı kadar veriyorum ve bu şekle getiriyorum. Evet, şu an bu içeriğimde ortalanmış oldu başarıyla. Herhangi bir sıkıntım yok. Content alanım da burası olacak arkadaşlar. Şimdi CSS düzenimizi de yaptık HTML oluşturduktan sonra. jQuery işlemlerine geçmeden önce evvela bir tane şey oluşturalım. Ana sayfa PHP. Ana sayfa PHP açalım. Burası bizim ana sayfamız diyelim ve şuraya content içerisine bunu PHP'de require edelim. Ana sayfa nokta PHP. Şimdi ilk standart sayfamız ana sayfa olacağı için ne olacak arkadaşlar? Ana sayfa PHP'miz orada gözükecek. Tabii bu index HTML değil, index PHP olacak artık bu saatten sonra. Evet. Hemen bakıyoruz. Güzel. Burası ana sayfamız şeklinde geldi. Bir de şey yapabiliriz. Şöyle Content inner diyelim. İçerisine bunu yerleştirelim hemen. Content inner padding 20 piksel desek. Evet, bu şekilde duruyor. Şimdi arkadaşlar bakalım jQuery'de ne yazmışım ben. Tıklanana aktif sınıfı atama. Yani şuradaki menülere tıkladığımda aktif sınıfı atayacağım. İsterseniz bunu elle atayabilirsiniz. İsterseniz jQuery ile, o size kalmış yani tamamen. Şimdi tıklanan aktif class'ı atacağım ama ben burada yazmayayım. Yeni bir JS dosyası oluşturup orada yazayım. Daha anlaşılır olsun. Src js.js diyelim ya da prototurk.js diyelim. Oluşturuyorum prototurk.js. Evet. Hemen tıklanan aktif class'ı yazmakla başlayalım dersimize arkadaşlar. Önce neyi seçeceğim? Menü içerisindeki li'ye tıklandığında diyeceğim. Function. Tüm li'lerdeki aktif class'ını bir sil evvela. Yani remove class'la tüm aktif class'larını sileceğim. Hemen bakıyorum. Tıkladığımda gördüğünüz gibi aktif class'ları silindi. Daha sonra nedir? This, yani tıklanana add class diyerek aktif class'ını atayalım. Hemen bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hangisine tıklıyorsam ona aktif class'ı geldi. Bura tamamdır. Daha sonra neymiş? İçeriği sola kaydırma demişim. Hemen içeriği sola kaydıralım. Tıkladığımızda var diyelim content ya da içerik diyelim, Türkçe diyelim. İçerik content. Content'i biz seçelim evvela. Daha sonra içerik nokta animate diyeceğim. Burada left'i eksi 50 yüzde diyerek bir kaydıralım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sol tarafa kaydı gitti. Nerede bu left? Bakalım. Baya bir kaydı. Sıkıntımız yok yani. Burada ne dedik? İçeriği sola kaydırma. Şimdi mantığımız şu. İçerik sola kayacak. Kullanıcıya gözükmeden sağa kayıp sonra sağdan sola gelecek tekrardan. Hani hakkımda'ya tıkladığımda sola gitti. Sağdan sola tekrar geliyor ve o hakkımda içeri geliyor bu esnada. Öyle bir şey olacak. Burada duration'ını belirleyelim hemen. Örneğin 2 saniyede gitsin bu kayma işlemi. Gitti gördüğünüz gibi. Ve complete tamamlandığında ise bu animasyon işlemi içeriğime CSS metodu uygulayayım önce. Ne diyeyim? Left diyeyim.
150 yüzde, yani sağ tarafa gözükmeden gitsin. Daha sonra tekrar animate metodumuzu uygulayalım bu şekilde. Animate'de de left 50 yüzde olarak sağdan tekrar gelsin. Ne kadar süre içerisinde? 2 saniye içerisinde. Hemen bakalım. Hakkımda'ya tıkladım. Gitti o. Sağa geçti ve sağdan sola tekrardan 2 saniye içerisinde geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçeriği sağa alma ve içeriği sağdan sola kaydırma şeklinde işlemlerimizi de gerçekleştirmiş olduk bu sayede. Herhangi bir sıkıntımız yok sanırım. Şimdi burada jQuery UI'yi kullanalım hemen. Animasyon geçişlerinde easing fonksiyonu kullansın demişim. Sol tarafa kayış için bunu ben belirledim. Sağ taraftan geliş için de bunu belirledim. İkisi de çok güzel. Hemen şöyle kullanalım. İlk animasyonumuzda easing diyorum ve bu fonksiyonu kullanıyorum. Hemen bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hoş bir şekilde geldi. Şunları 1000 yapabiliriz galiba. Çok hızlı olmaz diye düşünüyorum. İkinci animasyonum için de arkadaşlar easing bunu kullanıyorum. Hemen bakalım. Tıkladım hakkımda ya. Evet, gördüğünüz gibi yalnız çok şey oldu ya. Hızlı oldu bu sefer de. En iyisi böyle yapalım. Şunu ben %110 yapayım bakalım nasıl olur. Hani sağ tarafa kaydığında gözükmesini istemediğim için biraz yüksek veriyorum. Yüksek verdiğim zaman da geç geliyor arkadaşlar. %130 yapalım bari o zaman. Ya da tamam, %150 iyidir ya. Bunda karar kıldım en sonunda. Soldan kayıyor, sağdan tekrar geliyor bize. Güzel. Daha sonra hemen bakalım. Ajax işlemleri, link bilgisini gönderme. Şimdi benim bir tane veri tabanım var arkadaşlar. PHPMyAdmin'e gireyim hemen. DB adında bir veri tabanım. Sayfalarım burada. Hakkımda ve iletişim. Ana sayfa için zaten şeyden çekeceğiz yine. Index PHP'mi açıyorum. Buralara datalar girelim. Örneğin data link olsun bu. Ana sayfa. Aynı şekilde bunlar için de datalar belirleyelim. Hakkımda ve iletişim. Şimdi ben buna tıkladığımda var data diyeceğim. This data link şeklinde bu datayı alabiliyorum. Bu şekilde erişebiliyorum. Daha sonra ne yapacağım? PHP tarafında bilgileri alıp geriye değer döndürme. Hemen bir Ajax PHP oluşturalım.
Şimdi bir Ajax işlemi yapacağız tabii ki. PHP tarafına bilgileri gönderme. Ama şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Ben şimdi Ajax isteği yapacağım. İstek başarıyla tamamlandığında bu animasyon işlemini çalıştıracağım. O yüzden önce Ajax isteğimizi yapalım hemen. Type'ımız get olsun. Datamız ya da önce URL'imizi belirleyelim. Ajax PHP'ye gitsin. Datamız ne göndereceğiz biz data olarak? Datayı göndereceğiz. Data data ve success eğer başarılı bir şekilde gönderilmişse ne yapalım? Hemen bu işlemimizi yerine getirelim. Bakıyorum bu neredeymiş? Ha, ben biraz fazla almışım, pardon. Şunlar bakayım, bu bunun, bu bunun, bu bunun. Ben ne yapmışım ya? Pardon. <laughs> Bir saniye. Şunu şöyle bir şey yapayım. Tamam, bu şekilde kalsın bu. Ajax isteğimiz bittiğinde ise ne yapacağız? Bu animasyonu çalıştıracağız. Bu animasyonumuz da şu. Hemen bakalım. Evet, şimdi bir sıkıntımız olmadan çalışacaktır. Tabi gelen cevabı da ne yapacağım arkadaşlar? Nerede o? Nerede, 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 nerede? İçeriye sağ tarafa görünmeden kaydırmadan önce, hemen önce daha doğrusu HTML metoduyla içeriği de değiştireceğim. Şimdi get'le datamızı gönderdik. Hemen datamızı alalım. Tabi bundan öncesinde de bir veri tabanı bağlantısı yapalım. MySQL select db diyorum. Benim veri tabanımın ismi db. Localhost root şifrem yok. Bir sorun varsa da görelim hemen. Evet, şimdi şöyle bir kontrol yapacağım. If diyeceğim, data eşit eşitse ana sayfaya başka bir işlem yap. Değilse başka bir işlem yap. Ana sayfa ise ben require ettiğim dosyayı göstereceğim. Değilse de veri tabanından çekeceğim. Query. Ben burada tabii ki kontrolleri yapmıyorum. Bunlar hani size kalmış artık. Sayfalar diye bir tablom var benim. Hemen bakalım o tabloya da. Sayfalar, başlık, link, text gördüğünüz gibi. Ne diyeceğim? Where diyeceğim. Link eşit eşitse dataya. Eğer böyle bir etkilenen satır varsa hemen onun bilgilerini alacağım. Rows.
Row diyeceğim. MySQL fetch array query echo diyeyim. Row text. Evet. Ekrana geriye bu değeri döndürelim. Eğer ana sayfa ise de onu birazdan yapalım. Döndüğü zaman cevap bu şekilde gelecek. Evet, bakalım herhangi bir sıkıntımız var mı? Hakkımda'ya tıkladım. Çalıştı. Ve evet, başarılı bir şekilde buradaki bilgileri getirdi ama Türkçe karakter hatamız var. Onu da hemen şurada giderelim. MySQL query diyeyim. Set character set UTF-8 set names UTF-8 diyelim. Tekrar bakıyorum. Bu bekleme süresi arkadaşlar Ajax'ın isteğine göre değişen bir şey. Evet, başarılı bir şekilde geldi. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağız. Biz bunu içeriğin içerisindeki içerik find diyeceğim. Content inner içerisine gömeceğiz. Çünkü padding vermiyoruz o zaman. <laughs> Onu fark ettim. Bakalım. Evet. Başarılı bir şekilde geldi arkadaşlar. İletişime tıklıyorum. Gidiyor ve geldiğinde de bana iletişime getirdi. Ana sayfaya tıklayalım, bakalım ne getirecek bize. Ana sayfa bir şey getirmedi. Bakalım şöyle yaptığımızda çalışacak mı? Çalışırsa sıkıntımız yok. Ana sayfa PHP. Önce hakkımda bir gelsin. Şimdi ana sayfaya tekrar bir bakalım. Evet, çalıştı ama biz bunu JSON'la yapmış olsaydık çalışmayabilirdi. O zaman da şöyle yapardık. Ob start ob get clean derdim. Tamponlama işlemi, zaten bunu anlatmıştım. Ob get content echo output diyelim, bakalım çalışacak mı? <laughs> Hakkımda'ya tıkladım tekrardan. Sola gitti, sağdan geldi. Ana sayfaya tıklıyorum. Sola gitti, sağdan geldi. Evet, bu şekilde bir örnek dursun isterseniz ya da şuraları kaldıralım. Eğer siz JSON kullanırsanız bu şekilde kullanacağınızı unutmayın. <clears throat> Evet. Buraya kadar her şey tamam. Bu arada li'ye tıkladığımızda şuraya return false diyelim ki arkadaşlar şu sonundaki diyez işareti, kare işareti gelmesin. Evet, bakalım başka neler yazmışız. Değerler döndükten sonra animasyon işlemlerini uyguladık. Tamam. Ekstra aktif class'ı olanlarda animasyon işlemesin. Şöyle ki zaten ana sayfadayım. Bir daha ana sayfaya tıkladığım zaman yine aynı şey işliyor gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle küçük bir kontrol yapıyoruz.
If diyorum this has class. Has class anlatmıştım jQuery derslerinde. Aktif. Eğer has class aktif diyorum ya, yani hani aktif class'ı içermiyorsa bu işleme devam et diyeceğim şu şekilde. Hemen bakalım. Ana sayfaya tıkladığımda herhangi bir şey olmadı ama hakkımdaya tıkladığımda nedir? İşlemim başarılı bir şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakalım bakalım. Hemen diğer ekstralara bakalım. Ard arda tıklamalarda Ajax isteği bitene kadar geçiş olmasın. Bu da şöyle arkadaşlar. Şöyle kontrol edebiliriz. Nasıl kontrol edebiliriz bunu? Bir tane Ajax değişken oluşturalım. Var Ajax diyorum eşittir true'ya. Ve tıkladığımda olayım şu olacak. If diyeceğim. Ajax eşit eşitse true'ya bu işlemi gerçekleştir. Hemen bakalım. Şunu şöyle yapalım. Evet, Ajax true ise bu işlemi gerçekleştirecek. Bakalım hemen. Hakkımda'ya tıkladım. Ajax true şu an. Doğru. Burada Ajax isteğinde de before send diyeceğim. Yani gönderilmeden önce ne yapalım? Şuraya virgül koyayım bu arada. Ajax'ı false'a eşit diyeceğim. Ve gönderildiğinde de başarılıysa Ajax'ı tekrar true'ya eşit diyeceğim. Bu sayede ard arda tıkladım. Gördüğünüz gibi ben iletişime de tıkladım ama bana hakkımda'yı getirdi. Çünkü ben o iletişime tıklarken o esnada Ajax isteği devam ettiği için nedir, benim Ajax değişkenim false'a eşitlendi ve doğal olarak çalışmadı. Ama artık iletişime tıkladığım zaman gördüğünüz gibi işlemim başarıyla gerçekleşiyor. Bu da küçük bir şey olabilir. Bir de Ajax isteği beklenirken loader çıksın demişim. Onu da yapalım hemen. Şuraya bir tane loader diyelim. Yükleniyor. Lütfen bekleyin diyelim. Bekleyin. Loader'ımız burada. Hemen loader'ımızı düzenleyelim. Loader background 111. Evet. Genişliği 200 piksel olsun. Text align center. Padding 0'a 20 piksel. Color FFF olsun. Pardon, 20'ye 0 piksel olacaktı. Evet. Font weight de bold olsun. Bakalım. Güzel. Şurayı 10 yapalım o zaman. Bir de border radius verebiliriz. Ve position verelim buna da. Fixed olabilir. Bottom 10 piksel. Right 10 piksel diyelim. Evet, sağ kısımda yükleniyor şeklinde çıkacak. Tabi ilk etapta nedir? Display none olsun, görünmesin.
Hemen JS dosyama geliyorum. Ajax isteği başladığında ne yapalım? Gösterelim. Hatta direkt şurada gösterebilirim. Nedir? Loader'ımı hemen fade in yap. Göster. Fade in 500. Tamamlandığında ise şuraya gelip loader'ımı fade out yapalım. Yine 500 yarım saniyede gizlensin. Bakalım, hakkımda tıkladım. Gördüğünüz gibi tamamlandı loader'ım. Ajax isteğim. Ve loader'ım da kapandı. Tekrar gördüğünüz gibi Ajax isteği ne kadar uzun sürerse orası o kadar uzun bekleyecektir arkadaşlar. Başka ne var? Ajax isteği beklerken loader çıksın. Tamam. Animasyon geçişlerinde easing fonksiyonu kullansın. Tamam. Evet arkadaşlar, bu dersimizin belli ki sonuna geldik. Bu dersimizde göreceğimiz buydu. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.